Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız bizlere okulların açık kalmalı mı, kalmamalı mı, durum ne olmalı diye bizlere birçok e, soru soruyor aslında yorumlarda. Biz de sizlere bu videomuzda tam anlamıyla kendi düşüncemizden bahsedeceğimiz bir video hazırlayacağız. Yani birazdan açıklayacağımız tüm konuların hepsi kendi düşüncelerimiz. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Okullar açık kalmalı mı? İlk önce şunu söylememiz gerekiyor ki birçok uzmanın, birçok bilim kurulu üyelerinin tam kapanmayı, tam kapanma gelmeli dedi, demelerine rağmen okulların açık kalması bana kalırsa, yani benim düşünceme göre mantıksız. Neden diye sorarsanız yaklaşık vaka sayıları kırk beş binlerde, hatta kırk binin üstünde diyelim biz. kırk binin üzerinde olan bir vaka sayısında okulların açık kalması şu anda bana göre uygun değil. Yani benim kendi düşünceme göre düşünürsek e, bence uygun değil. Yani çok kritik aslında. Çünkü e, haberlerde de görüyoruz, aynı şekilde araştırıyoruz ki okullarda vaka sayılarının arttığı gözlemleniyor yazıyor haberlerde. Uzmanlar okullarda vaka sayısının arttığı söyleniyor deniyor ama halen okullar açık. Şu anda Avrupa'da en çok vaka çıkaran ülkelerden birinci sıradayız ve baktığımızda Fransa e, tam olarak kaçıncı sırada yer alıyor bilmiyorum ama biz birinci sırada olmamıza rağmen bizim birçok okulumuz açık ama Fransa'da tüm kreşler ve yüz yüze eğitimde ertelenme yapıldı. Ee, yani Fransa'nın vaka sayısı düşük olmasına rağmen oralarda erteleme yapılıyor ama bizim burada yapılmıyor ki e, Avrupa'da en çok vaka çıkaran ülke konumundayız. O yüzden bana kalırsa benim düşünceme göre şu anda okulların açılması bence çokça tehlikeli ki zaten dediğimiz gibi e, vaka sayısı yüksek olsa bile okullarda vaka sayısı az olur. O zaman okullar açık kalır. E, buna tabii ki normal deriz ama okullardaki vaka sayısında da artış olmasına rağmen halen okullar açık. Bana göre şu anda okulların kapanması gerektiğini ben düşünüyorum. Bu benim tabii ki de kendi düşüncem. Sizlerin düşünceleri de önemli bizler için. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizlere daha fazla böyle videolar yayınlayacağız.